Artık çocuk o vahşi kaplanı bir sopayla eğitmeye çalışıyordu. Kaplan çok öfkeliydi ama çocuk pes etmedi. Her şekilde çaba gösteriyordu. Sopaya et parçaları takarak ona yediriyordu ki kaplan evcil bir hayvan gibi davransın. Sonunda çocuk bağırarak onu içeri gönderdi. Bugünkü eğitim oldukça iyi geçmişti ama çocuk hala kaplandan ayrı bir bölmede kalıyordu. Çünkü kaplana güvenmek mümkün değildi. Günler yavaş yavaş geçti. Çocuk kaplana iyice yakınlaşmıştı. Kaplan da çocuğa zarar vermiyordu. Ama o sırada çocuk kendilerine doğru gelen korkunç bir fırtına gördü. Bu fırtına ölümcül bir fırtınaydı ama çocuk bu tür bir fırtınaya çok sevindi. Gökyüzüne bakarak bağırdı ve şükretti. Sonuçta ne olursa olsun doğa karşısında dünyanın her şeyi sönük kalıyordu. Çocuk ve kaplan bu şiddetli fırtınada kendilerini bir tekneye sığınarak korudular. Ertesi sabah her şey sakinleşmişti ama gökyüzü inanılmaz huzurlu görünüyordu. Artık tam bir ay geçmişti. Açlıktan ikisinin de durumu kötüleşmişti. İkisi de çok zayıflamıştı. Çocuk kaplana yaklaştı ve onun ağzına su döktü. Sonunda son anlarında çocuk kaplana dokunarak onu hissetti. Kaplan açlıktan zayıf düşmüştü. İkisi çok iyi dost olmuşlardı. Bu kadar açlığı kaplan asla tolere etmezdi ama bugün tamamen çaresiz ve güçsüzdü.